Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Texture Pack tanıtımların yanlış hatırlamıyorsam 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, 3. bölümüyle karşınızdayım. Bakalım nasıl bölüm olacak, hep birlikte görelim. İsterseniz başlayalım. Bugünkü Texture Pack'in adı arkadaşlar Dark Sea Pack'i. Game Mode 1, Game Mode 0. Ben Game Mode 1'e geçeyim. Mert Girinay abone olun. X Art TM abone olun. Hadi bakalım ilk şeyden başlayalım. Geçen bölümde arkadaşlar şu altın set yoktu. Oralarda konuşacağız. Ben şunları sırayla şöyle alayım. Hop hop. Elmas balta. Bakın elmas balta. Böyle. Şöyle. Elmas kazma. Şöyle. Kürek elmas. Elmas kürek elimizde şöyle duruyor. Elmas çapa. Yani çapa. Şöyle. Böyle görebilirsiniz. Hop. Bunları alalım. Hop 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 hop. Demir balta elimizde böyle. Demir kazma elimizde böyle. Demir kürek elimizde böyle. Bu da demir çapa. Bu da elimizde böyle ve yerde de böyle. Evet, hop şunları alayım hop. Taşa geçelim. Taş balta. Ve akşam mesaj geldiği için kusura bakmayın. Şöyle. Taş balta. Taş kazma. Taş kürek. Ve taş çapa. Şimdi sıra madenlere geldi. Hop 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 hop. Diamond böyle bir, yani yine güzel bir şekli var. Demir böyle. Altın böyle. Flint böyle. Bakın flint çakmak taşı böyle. Stick böyle. Nether yıldızı böyle. Şimdi sıra burada. Yay, ok, olta, çakmak. Yayımız böyle. Farklı renkleri var. Yeşil, bir dakika. Yeşil, sarı, kırmızı. Sarı yok. Yeşil, turuncu. Yeşil, turuncu, kırmızı. Evet, yeşil, turuncu, kırmızı. Rengi var yani. Böyle aklımızda böyle. Gördüğünüz gibi. Şurada ne vardı? Hatırlamıyorum. Bunu yok ediyor herhalde. Aynen. Bakayım etrafı zehirli patates.
Aynen yok ediyormuş. Buradakini de bilmiyorum valla. Ok böyle. Olta böyle. Şöyle bir şey var. Çakmak böyle. Arda. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Game of 0. Şöyle. Şöyle bakın kalplerde. Kalplerde böyle. Kalpleri göstereyim hemen. Böyle. Yemekler böyle. Tamam bunları geçelim. Saat ve pusula. Saat, pusula. Bakın. Saat ve pusula. Şu an orayı falakayı gösteriyor. Bunlara geçelim. F ile baktığımızda böyle. Ender sandığı arkadaşlar. Burada göstereceğim biraz. Bakın böyle. E'ye bastığımızda böyle. Sandıklarda böyle. Dediğim gibi arkadaşlar bunun indirme linkini açıklama kısmına bulabilirsiniz. Şimdi ben kılıçları tanıtayım. Şöyle. Kılıçları benim çok hoşuma gitti. En çok hoşuma giden de elmas kılıç ve altın kılıç. Yani hepsi güzel aslında ama yani hepsi de hoşuma gitti. Bakın. Böyle. Bakın böyle. Bir de blok böyle. Demir kılıç. Böyle. Blok böyle. Elmas kılıç. Düz de böyle. Blok böyle. Hepsi taş kılıç böyle. Demir kılıç. Elmas kılıç. Elma altın kılıç. Böyle. Elimizde böyle. Tahta kılıç. Elimizde böyle. Böyle. Tahta kılıç, altın kılıç, elmas kılıç. Bakın hepsini böyle yerde görebilirsiniz. Şimdi setlere geldi. Setleri görebilirsiniz şöyle. Şimdi setleri ben bir giyeyim. Hop olmadı. Onları gene şöyle alacağım. Hop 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 hop. Elimizde böyle, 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 böyle. Giyince de Böyle. Bir dakika alalım. Ben hep karıştırıyorum, bilmiyorum. Bir de. Hop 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 hop. Hop. Böyle. Elimizde böyle. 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 Arkadaşlar eğer bir şey olursa Skype'da neydi basabilir yani. Çünkü konuşmadaydı, bir yere gitti. Diamond kılıç. Elimizde Diamond kılıç var. Bu böyle. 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 Altın set. Böyle. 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 Ve böyle. Üzerimizde de böyle. Şunların ikisini üzerimizde göstermedim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Yani şöyle. Şunları hemen hızlıca giyeyim. Bakın böyle. Hızlıca hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Böyle. Evet, biz neredeydik? Bunu tanıttım. Herhalde. Evet, tanıttım. Sıra deride. Elimizde böyle. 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 Hop deyince hemen hızlıca böyle. Hop hop hop. Hop sandık böyle yine. Yemeklere geçelim. Elma böyle. Pişmiş domuz pirzolası. Çiğ somon balığı. Bu da balık. Altın elma. Çorba. Ekmek. Gençlik yapı ve kirpi balığı. Sonra şunları alalım. Hop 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 hop. Çiğ domuz pirzolası, balık. Bu çiğ balık, pişmiş balık, pişmiş somon balığı, biftek, havuç, patates, çiğ tavuk eti, çiğ tavuk ve pasta. Şunları alayım. Hop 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 hop. Bir de bu hop. Böyle tavşan eti çiğ, bal kabağı turtası, örümcek gözü, bir şey, çiğ inek eti, zehirli patates, çürük et, karpuz, pişmiş tavuk eti ve kurabiye.
Şunları alalım hızlıca. Pişmiş koyun eti. Tavuk, tavşan yahnisi. Karpuz. Altın havuç ve pişmiş tavşan eti. Bunları yaptık. Sıra bunlarda. İlk önce partiküllere bakacağız. Arkadaşlar bu balçık topu. Gördüğünüz gibi. Bu da nota bloğu. Örümcek ağı böyle. Fırın böyle. Crafting böyle. Öbürsü de böyle. End portalı böyle. Büyü masası böyle. Şimdi bir particle olayına bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Ah, tamam. Partiküller bir üç yuvarlak gibi bir şey var. Ha, evet, yuvarlak gibi bir şey var. Bakın arkadaşlar. Bakın yuvarlak. Yuvarlak. Bakın yuvarlak partikülleri var ama çok da değişik bakın. Böyle ne bileyim yuvarlağın içi bir yuvarlak daha. Onun dışında bir yuvarlak. Böyle bakın. Evet. Neyse arkadaşlar. 3. Texture Pack tanıtımlarında sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer daha çok böyle istiyorsanız tabii ki like ve yorum, like atmayı unutmayın. Bunları göstermedim. Madenler. Bakın arkadaşlar madenler de böyle. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir dahaki yani 3. bölümde Minecraft Texture Pack tanıtımlarının diğer bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye.